Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, Cuma günlerindeki olan hediyeleri alacağız arkadaşlar. Şimdi buraya girelim. Bir de birkaç e, üç beş tane sipariş etmiştim. Birkaç şey sipariş etmiştim. Onları, kargoları almaya geldim. Ve yani iyi oldu geldim yani. İyi oldu yani. O yüzden ben hemen şey yapayım. Merhaba. Merhaba efendim, nasılsınız? İyiyiz vallahi çok şükür. Sen nasılsın canım? Vallahi ben de iyiyim. Birkaç e, kargonuz var, bir de mektuplarınız var. Tamam, ben onlara zaten en son bakarım. Evet arkadaşlar, üf, ağzım sulandı. Kankam arıyor. Allah, kankam arıyor. Alo kanka. Alo kanka ya. Üf. Hadi gel seninle buluşalım. Kanka ne diyorsun? Ben burada video çekiyorum. Şu anda videodasın. Abo tamam, kapat. Evet arkadaşlar, Melisa ilk defa size rezil oldu. Dın dın dın. Neyse tamam, çok boş yaptık şimdi. Ya of, bunu da alamıyorum. <laughs> Alamıyorum bu çantayı. Şöyle yapalım. Ah, mantık var benim. Tamam hadi basalım ücretsiz abi. Ama güzel olsun da hayvan olmasın. Gerçekten. Ay, çok heyecanlandım. Tamam şimdi kamerayı da şöyle koyayım. Ay gider şimdi falan, uğraşamam bir de. Şimdi basıyoruz. Arkadaşlar ben ağlayacağım. Çok güzel. Aşık oldum. Arkadaş. Keşke Lia yanımda olsaydı ya. Çok pişman oldu. Ha ha ha. Hani dedi ki ödevlerim var. Yok benim ödevlerim var. Abi kızım dedik iki beş dakikalık falan bir şey yapacağız. Sonra şimdi bak evde böyle olacak. Ama anne ya falan filan. Neyse boş ver, ben bir de bununla uğraşamam. Vallahi çok güzel. Ay benim kızıcığımın neyi varmış. Neyse güzel. Kamerayı da alalım. Birkaç e, sipariş attığım. Aha, maske varmış. Ben bunu almamıştım. Ben bunun turuncusunu mu ne almıştım? Evet. Lilicim, Lilicim. Evet. Göster bana bakayım. Nerede? Tamam gelin efendim. Pardon, burada benim üzerli üstelim varmış. Burada evet dört tane siparişiniz vardı. Onları siz eğer istiyorsanız evinize alın ya da burada açın. Vallahi fark etmem. Bir de yok bu değil. Ben bir hemencik.
Ha bir de size e-posta geldi. Bunları da artık siz okursunuz. Biz açmıyoruz maalesef bunları. Ee, bunlar da sizin efendim. Ha bir de istiyorsanız açın da neyse tamam. Şimdi hemen gidip açıyorum şu kargoları. Merak ettim, ne almıştım unuttum. Abi iki hafta sonra geliyor ya. Bekliyorum kaç hafta. Burada ha şey oğluma çanta almıştım. Lan tövbe yarabbim. Neyse boş ver, açık kalsın. Oğluma çanta almıştım arkadaşlar. Ee, aslında çantası var. Ama ben oğluma da değil kızıma aldım sadece. Yani bunun ne olursa olsun bir çanta aldım. Yani tabii. Allah siz Melisa'nın çantalarını görün. Neyse burada çocukların şampuanları var. E tabii Lia artık büyüdüğü için benim şampuanlarımı kullanıyor ama. Arkadaşlar bu Alex için. Ha ben burada maske almıştım. Şu turunculu masket. Şöyle bir tane pijama aldım Max'a. Burada da benim bazı kıyafet aldığım kıyafetler var. Bornoz, pijama falan. Ha burada da diş fırçaları var. Tamam güzel. Abi çalışmıyor. Neden çalışmıyor? Tamam güzel. Şimdi ben bunları tekrardan ee, şöyle yapayım. Hello. Hello canım. Tamam. Ben siparişlerim de bu kadar yani. Zaten çok bir şey almadım. Evet. Bir vid- Allah ben bunu denemek istiyorum ya arkadaşlar. Denesem. Ahan. Aa, Crocs'lara bak. Çok tatlı. Neyse tamam, şimdi biz buraları karıştırmayalım. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer böyle tip videolar istiyorsanız lütfen ama lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bay bay.